Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size helal gıda, helal hayvanlar ve markalarla ilgili sunum hazırladık. Bunu sunacağız. Öncelikle helal gıda nedir? Helal kelimesi dilimize Arapçadan geliyor. Arapçada meşru manasına gelen bir kelime. Ve Allah Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların ve diğer dine mensup olanların da helal gıda yemelerini istiyor. Helal gıdanın helal olabilmesi için alkol kullanılmamış olması gerekiyor. İşte etin helal ve kesimi İslami usullere uygun yapılması gerekiyor. Helal kesim olan hayvanın bitkisel tabanlı katkı maddeleri helal gıda olarak kabul edilebilmekte. Helal gıda ile ilgili ayetler var. Bunları okuyalım. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların tayyip olanlarından yiyin. Eğer sadece ona kulluk ediyorsanız Allah'a şükredin. Ona karşı diliniz, bedeniniz ve malınızla kulluk borcunuz olan şükrü yerine getirin. Allah size sadece ölmüş kanı, domuz etini ve Allah'tan başkasılar ve şahıslar adına kesileni haram kıldı. Fakat kim de mecbur kalırsa, istekli olmayarak ve sınırı aşmadan ölmemek için yerse ona hiçbir günah yoktur. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Yani burada demek istiyor ki hani bu haram olan şeyler hani artık ölecek duruma gelmişse sadece ölmeyecek kadar çok az bir şey yiyebilir. Bunu söylüyor burada.
Bitti mi?
Eti helal olan hayvanları söyleyelim. Sığır, bufalo, deve, inek, geyik, tavşan. Daha devam ediyor. Kuşlardan da ördek, kaz, deve kuşu, kuğu, horoz, hindi. Yani biz bu hayvanların etini yiyebiliriz rahatlıkla.
Eti helal olmayan hayvanlar ayı, kedi, köpek, eşek, fil, tilki, domuz, sincap, aslan, kaplan, bu hayvanların da etini yiyemiyoruz. Bunlar bize üzerine her şey hazır gıda haline geldi. Bu hazır gıdalardan da helal olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? GİMDES, Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Denetleme ve Sertifikalandırma Derneği, helal sertifikalandırma yapan bir dernek. Ürünlerin üzerinde GİMDES damgasını gördüğünüzde bu ürünün helal olduğunu anlayabilirsiniz. GİMDES sertifika detayları belirlenmiştir. Bu detaylar İslam'ın gerektirdiği kriterler ve insan ihtiyaç bakımlarından uygun olan her türlü ürün için bir sertifika belirlenmektedir ve bu durumda sertifika için üretici veya tüketicinin ortak bir noktada buluşmaları amaçlanmıştır. Yani üzerinde GİMDES damgası olan markalara güvenebilirsiniz. Şimdi hangi markalarda helal damgası var ona bakalım. Afia, Erpiliç, Has Tavuk, İçim, Balparmak, Tadelle. Tadelle aynı zamanda glutensiz olmasıyla da biliniyor. Afia'nın da bir sürü ürünü var. İşte sucuğuna kadar her şeyi var. Orkide, Arpedo, Pakmaya, Nudo, Koska, Fiska Birlik. Bu Nudo'da bildiğiniz gibi şu an hani çok tüketilen Indomie markası var ya, ona alternatif olarak bu Nudo'yu tüketebilirsiniz. Ofçay, Tat, Meysu, Sinangil, Beyza. Unda birkaç tane daha marka vardı helal. Selva ve Ulusoy da var unda helal olarak. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bu biraz unun içerisinden B vitamini alındığı için insan psikolojisine zarar veren bir hale geliyor. Bu yüzden beyaz una haram diyemiyoruz ama helal değildir deniliyor. Çünkü insan sağlığına zarar verdiği için hani kendimize zarar veren şeyleri yapmamamız gerekiyor. Bu yüzden kesin haram demiyoruz ama helal değildir diyoruz beyaz un içinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Sevdanur. Bugün de herkesin bildiği gibi haram olan domuz eti hakkında bildiklerimi sizinle paylaşacağım. Bildiğimiz gibi domuz her türlü yiyeceği, her şeyi yiyen bir hayvan. Kendi pisliğini dahi. Kendi pisliğini yediği için metabolizması da güçsüz olduğu için kendi içinde bakteriler üretiyor.
Ve biz bu hayvanın etini yediğimiz zaman onun etindeki bakteriler de bize geliyor ve sağlığımıza zarar veriyor. Bu yüzden domuz eti haram. Yani bu sebeplerden dolayı bize haram kılınmış. Biliyorsunuz ki kendi sağlığımızı korumak zorundayız. Dinimiz gereği bize emredilmiş. Sizinle paylaşmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.